Herkese selamlar gençler. Ben Ertan Çalışkan. Yaklaşık 9 yıldır geziyorum. Evet, o 8-9 oldu. 9 yıldır geziyorum ve 9 yıldır gezip gördüğüm yerleri de sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, Çıralı'da yeni bir mekan yaptık. Böyle bir yer, Baran'ın karavanı, benim yeni karavanım. Güzel bir atmosfer oluşturmaya çalıştık. Şimdi arkadaşlar sosyal medyayı azalttım malumunuz. Artık keyfime göre paylaşımlar yapıyorum. YouTube algoritmasına göre değil. O yüzden izleyen dostlarımıza, merak eden dostlarıma yeni karavanımın tanıtım videosunu çekme kararı aldım. Evet. Çünkü kendisi aşırı yakışıklı bir karavan ve bunu sizler de görün istedim. Lafı çok uzatmayacağım. Çünkü karavanda anlatmam gereken çok fazla şey var. Gelin hep birlikte yeni karavanımın tanıtım videosuna geçelim. Let's go. Şimdi aracı tanıtmaya tabii ki motorundan başlayacağız. Çünkü burada öküz gibi bir motor var dostlar. Hemen şurada her araçta olduğu gibi bir dil var. Aa, çok ağır. Hakikaten çok ağır. Öyle kol, dil bir şey yok. Açtığınızda kendisi otomatik gergide kalıyor. Şimdi dostlar motorundan bahsedelim dedik. Motorumuz V8 motor, 5700 cc ve 8 silindir. Burada yani bir aslan yatıyor da denebilir. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Amerikalılar büyük motorlara vesaire bayılırlar. Çünkü yakıt <laughs> orada çok ucuz ama burada maalesef ekstrem pahalı. Bu yüzden nazar boncuğu takmışlar oraya. Yeni görüyorum. Bu yüzden maalesef biz de hayvan gibi yakan bir araç oluyor kendisi. Gerçekten de çok yakıyor. Özellikle bir de hemen konusu gelmişken 4x4 bir araç. Üzerinde TA çok güzel beton gibi lastikler var. Hakikaten lastikler de efsane. Dişleri vesaire gerçekten çok iyi. Tabii ki ama çok yakıyor. 4x4'te de kullanabiliyorsunuz. 4x2'de de kullanabiliyorsunuz bu arada. Araçta tüp var ama ben tüp kullanmıyorum.
Aracı hep benzinde kullanıyorum. O yüzden maalesef çok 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 fazla yakıyorum. Hazır aracın dışındayken başlayalım dışından tanıtmaya. Arkadaşlar bu araç Silverado Indigo, İtalyan patentli bir araç. İtalyan patentli olduğu için, yani Türk yapımı olmadığı için dizaynı vesaireyi çok iyi biliyorlar ve hakikaten de çok güzel yapmışlar. Türkiye'de de çok güzel karavan yapan firmalar var. Onları tenzih ederek konuşuyorum ama birçok firma aldığı parayı hak etmiyor diyebilirim. Bu araç bence benim verdiğim parayı sonuna kadar hak eden bir araç. Geçelim dışarısındaki karavan özelliklerine. Arkadaşlar 150 santimlik devasa bir cam var burada. 150 santimlik. Aynısından karşıda da var ve arkada da var. Haliyle içerisi sıcak olsa bile şu an Antalya sıcağındayım ama esintiyi görüyorsunuz. Neden var bu esinti? Çünkü camlar sürgülü değil. Camların sürgülü olmamasına rağmen küçük boyutlu 90 santimlik, 120 santimlik camlar da değil, 150 santimlik bir devasa cam. Karşılıklı ve çaprazda olunca da içerisi gerçekten Antalya sıcağında bile esiyor dostlar. Gömleğin hareketlerinden de anlayabilirsiniz. Hemen geçtik bu tarafa. Burada neyimiz var? Burada dış 220 girişimiz var. 220'yi taktığımızda, ki ben taktım, aracın içerisindeki buzdolabı vesaire gibi bütün sistem dış elektrikten besleniyor. Bu çok güzel bir şey. Hemen şurada dış su dolumumuz var. Su tankı 150 litre, küçük bir su tankımız var. Belki ilerleyen zamanlarda değiştirilebilir. Burada da dış duşumuz var dostlar.
Bağırma lan milletin içinde!
Arkada güzel bir motosiklet taşıyıcım var. Tabii şu an Ardiyo olarak kullanılıyor. Burada biliyorsunuz alkollü, alkolsüz kokteyller falanlar filanlar yapıyoruz. Kahveler sunuyoruz. Motosiklet taşıyıcım şu an gırtlağına kadar dolu ama motosiklet taşıyıcısı olması şahane bir şey. Şu merdiven de duran siyah şey aslında motosiklet taşıyıcısının rampası ama yukarıya çıkılmasın diye oraya da çok güzel monte ediliyor. Yukarıda kameramız var. Dışında kamera ile izlenmekte yazan yazılarımız var. Efendime söyleyeyim, çok uzun bir araç değil ama görüntü olarak gerçekten tam vintage, klasik, efsane bir araç dostlar. Başka sanırım dışarıda anlatacağım bir şey yok. Tabii ki Tantin Pub yazıları vesaireleri var. Onlar araçtan bağımsız şeyler. Dışarıda yine çok güzel bir tentesi var. Altı da renkli. Thule'nin tentesi. Yere çaktım, beton gibi hiçbir rüzgarda yerinden kımıldamıyor. Antalya sıcak dostlar, gelin içeriye geçelim. Burada direkt girişte basamağımız var. Basamağımızdan çıktık. Önce mutfaktan başlayalım. Mutfak tezgahım küçük arkadaşlar. Bunlar zamanla değişecek. Burası komple ahşap olacak. Dolaplar değişecek. Her şey değişecek. Yavaş yavaş, acelesi yok. Mutfağımda lavabom. Şurada iki gözlü ocağım var. Başka da bir şeyim yok. Yukarıya şöyle bardak asmak için aparatlar aldım. İşte dolapları var, ışığı var vesaire.
Yine arkaya doğru açılan kocaman bir cam var arkadaşlar. Altta buzdolabım var. Buzdolabının üstünde çekmecem var. Şurada yine geniş bir depolama alanım var. Burada da 220 çıkışım mevcut. Dönelim içeriye. İçeride hemen girerken hemen karşı taraftaki duş tuvalet arkadaşlar. Şimdi duş tuvalet ben kullanmıyorum. Hatta içindeki tuvaleti çıkardım, attım direkt çöpe. İçeriği güzelce bir temizledim. Burayı ardiye olarak kullanıyorum. Çünkü bulunduğumuz alanda tuvaletimiz, duşumuz, her şeyimiz var. O yüzden buradaki tuvaleti kullanmaya gerek duymuyorum. Fazlalık malzemeleri, işte kedi mamaları, şunlar bunlar, her şeyi duşa tuvalete koydum. Ama duş tuvalet büyük arkadaşlar. Karanlıkta görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten büyük. Yapısı vesairesi de çok güzel. Şofben var. Şofbenle duş alınıyor. Onu turmaya çevirmem ben. Şofbeni seviyorum ama sadece şofben bilmediğim bir marka. Onu Daxom'a çevirebilirim. Çünkü yıllardır Daxom şofben kullanıyorum ve çok memnunum. Şurada bir boy dolabı alanı vardı. Ben bu boy dolabı alanını iptal ettim ve buraya ihtiyacım olan derin dondurucu koydum arkadaşlar. Şu anda da -13 civarında derin dondurucu koydum. İçerisi komple buz. Burada kokteyl sunumları vesaire yaptığımız için buz her zaman lazım oluyor. O yüzden şimdilik böyle bir boy dolabına ihtiyacım yoktu. Burayı ben dolap olarak değerlendirdim. Isıtma sistemi aşağıda turumamız var. Aslında ben Webasto'dan memnunum. Burada da turuma çok yer kaplıyor. Belki onun yerine bir Webasto konup üzerine çekmece falan fıstık bir şeyler yapılabilir. Bakacağız. Bu arada içerideki bütün mobilyalar değişecek arkadaşlar. Her şey, bütün mobilyalar A'dan Z'ye değişecek. Geçelim oturma grubuna. Şimdi geçmeden önce şunu anlatayım dostlar. Ben bu karavanın en çok dizaynına bayılıyorum. 3 sene önceki videolarımdan bilen bilir. Mehmet abi Bir Kılıç sevdiğim bir abim. Onun bir Silverado'su vardı. O Silverado'nun tanıtımını çekerken demiştim ki Türkiye'de en beğendiğim karavan, net. Tartışmasız. Bir de ben onun 4x4'ünü buldum arkadaşlar. Bu araç işte o 4x4 versiyonu. Tamamen aşık olduğum bir araç. İç tasarımı, içerisi o kadar küçük olmasına rağmen iç tasarım o kadar güzel ki hemen şöyle göstereyim. Yayla gibi bir oturma alanı var arkadaşlar. 2, 2, 4 kişi. Şuraya da 3, 4 kişi. Belki 7-8 kişinin sığabildiği ve rahat rahat oturabildiği bir alan. Bu masamız aşağıya iniyor. Şurası da yan taraftan genişliyor. Bu alan komple yatak oluyor arkadaşlar. 3-4 kişinin yatabileceği kocaman bir alan oluyor. Aynı zamanda yatak bölümümüz benim kendi yattığım yatağım da burada. Buradaki yatağın da şöyle bir avantajı var dostlar. Biliyorsunuz uzun yıllarım Ducato karavanlarda geçti. Ducato karavanlarda enlemesine en fazla 1.85-1.90 civarı yatak yapabiliyordum. Benim boyum 1.92. O yüzden rahat uyku çekemiyordum. Ama burada yatak 2.20 dostlar. 2.20 olduğu için şurada yatarken var ya o kadar rahat yatıyorum ki. Bir önceki Alkovenli karavanımı bilenler bilir. Yine vintage bir Alkovenli karavanım vardı. Onda sorun şuydu.
Üstten dardı. Ama burada gördüğünüz gibi arkadaşlar müthiş rahat bir yatak var. Hem yüksekliği çok iyi, yani hiç klostrofobik bir alan değil. Hem uzunluğu çok iyi hem de genişliği çok iyi. 1.65 eni var. Haliyle pamuk gibi uyuyorum. Yapılması gereken çok şey var. Şurada kalkmaları görebilirsiniz. Daha önceden su almış vida yerinden. Sonra kapatmışlar vida yerini ama maalesef mobilya kabarmış. İyi de olmuş. İşimi kolaylaştırmış. Çünkü ben bu karavanın içerisini komple yenileyeceğim dostlar. Kendi isteğime göre, kendi arzularıma göre, satışı düşünmeden vesaire rahat rahat karavanımı inşa edeceğim. Yapacağım şeyi de söyleyeyim size. Buranın tavanı komple lambiri olacak. Lambirlerde çizimler olacak. Her şey çok güzel olacak. Gerçekten burası müthiş bir yatak odası olacak dostlar. Şoför mahalline buradan geçiş var. Yatağın hemen altından rahat rahat geçiş var. Koltukları da çok rahat. Kullanımı da çok rahat. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz manuel vitesi. L'de kalkış yapıyorsunuz, sonra 1'e atıyorsunuz, sonra 2, sonra 3, 4 ya da 5 yok. Bir de geri vitesi var. Şurada görmüş olduğunuzda 4x4 vitesi. İster 4x4 hızlı, ister 4x4 olarak da kullanabiliyorsunuz. Direksiyonu elektrik destekli. İnanın şöyle tek parmağınızla rahat rahat çevirebileceğiniz bir direksiyon. Burada gösterge alanımız var. Sanki uçak kokpiti gibi. Hakikaten bayılıyorum şu atmosfere. Gerçekten çok güzel duruyor. Yani nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Hızı vesairesi, her şeyi, kilometresi mille gösteriliyor arkadaşlar. Şurada da görebilirsiniz, MPH olarak yazıyor. Onun dışında zaten şu vişne çürüğü rengine vesaire aşığım. Bir de o kadar güzel el işlemeleri var ki şu işlemelere bakın kapı kollarındaki. Yani hakikaten tam retro arkadaşlar. Tam retro. Ön alanda bu şekilde dostlar. El freni çok enteresan. El frenini de göstereyim size. El freni yok. Aslında bunda ayak freni var. Şimdi gaz, fren, debriyaj. Şurada görmüş olduğunuz şey de ayağınızla bastığınız el freni. Brake release yazan yeri çekiyorsun, el frenini çekmiş oluyorsun. Ayağınla da şu alttakine bastığında el frenine basmış oluyorsun dostlar. Kokpitte gayet geniş, gayet rahat. Kullanırken hakikaten çok zevk aldım. Tek zevk almadığım kısmı yakıtıydı. Ama onu da bilerek aldım, artık yapacak bir şey yok. Araç 1980 model. <laughs> Yani vintage görünümü falan değil, zaten eski yani. Ama kaportasında nokta hata yok. Nokta hata yok dostlar. Onun dışında hemen oturma yerinden tekrar bahsedeyim. Şuranın altında depolama alanımız var. Genişçe depolama alanı. Buranın altında hem aküler var hem depolama alanı var. Buranın altında su deposu var ve depolama alanı var. Üstte de şu şekilde depolama alanları, üstte de şu şekilde depolama alanlarımız mevcut dostlar. Değişecek. Aracın her şeyi değişecek. Tavanı, şu dolapları, her şeyi değişecek. Bunlar istediğim gibi dolaplar olacak. Tavanı istediğim gibi olacak. Zemini istediğim gibi olacak. Her şeyi kendi zevkime göre zamanla zamanla hiç acele etmeden değiştireceğim dostlar. Yavaş yavaş bakalım. Aracı ben İzmir'de karavanına aşık bir abiden aldım. Satması gerekiyormuş. Satmış artık, yapacak bir şey yok. Belki maddi problem, bilmiyorum artık. Belki fazlalık, ihtiyaç fazlalığı, satması gerekiyordu. Sattı. Ben de aldığım için çok mutluyum. Belki ben alayım diye de satmış olabilir efendim. Değil mi? O abi sonuçta satmasa ben bu aracı alamazdım. Evet, inelim bakalım. Uhu. Antalya çok sıcak dostlar. Antalya yanıyor. Antalya'ya gelmeyin. <laughs> Dostlar, aracın üzerinde kaç tane güneş paneli var? Kaç tane işte altında aküsü var vesaire vesaire. Hiçbir fikrim yok. Şu an elektriği beni idare ediyor. Yani gayet iyi. İşte iki tane buzdolabı çalışıyor. Bir tane buzdolabı, bir tane derin dondurucu çalışıyor. Gerçi dışarıdan elektrik aldım ama almadan önce de bunların hepsini çalıştırıyordu. Üzerindeki enerji sistemi yeterli gibi. Ama kışın şu işlerin yoğunluğu bittikten sonra bir check-up'a girecek karavan. Hem motor mekanik olarak bir check-up'a girecek. Hem de bütün enerji sistemleri, işte ahşap bölümü, her şeyi komple bir check-up'a girecek dostlar. Her şey tek tek yapılacak. Sonrasında inanın bana çok çok daha güzel bir karavan haline gelecek arkadaşlar. Başka araçla ilgili benim anlatacağım bir şey yok dostlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu güzel karavanımızda bakalım nasıl yollarımız olacak, nasıl atmosferlerde gezeceğiz, ne olacak, ne bitecek ben de bilmiyorum. Ama bu yazı burada geçeceğiz. Hiçbir yere kımıldamadan bu yazı burada geçireceğiz. Sonrasında güzel bir yolculuğumuz neden olmasın. Ben Ertan Çalışkan, yaklaşık 9 yıldır yollardayım ve 9 yıldır sizlere gezip gördüğüm yerleri paylaşıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Ra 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 ra, ra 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 ram.